Merhaba sevgili gençler, kimyamızın her zaman iyi olması dileğiyle soru çözümümüze başlayalım. Aşağıdaki tepkimeleri reaksiyon entalpilerine göre büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Metanın oksijenle tepkimesi, metanın flor gazı ile tepkimesi, metanın klor gazı ile tepkimesi. İlk olarak her bir molekülün yapısını çizecek olursak, şu şekilde metanın yapısını çizebiliriz. Oksijen gazının en yapısını şu şekilde çizebiliriz. Karbondioksitin yapısını şu şekilde çizebiliriz. Klor gazının yapısını şu şekilde çizebiliriz. Bağ ile alakalı kısımlarını sadece gösterecek olursak, florun yapısını şu şekilde çizebiliriz. Daha sonra karbon tetraflorürün yapısını şu şekilde çizebiliriz. Ve karbon tetraklorürün yapısını şu şekilde çizebiliriz. Hidrojen florürün yapısı şu şekildedir. Hidrojen klorürün yapısı şu şekildedir. Suyun yapısı şu şekilde gösterilir. Bağ ile alakalı kısımları sadece gösterecek olursak. Dolayısıyla bütün bu bağların oluşumu ve kırılması ile alakalı entalpi hesaplarını şu gösterdiğimiz bağ derecelerine göre ve bağ sayılarına göre tek tek ele alalım. İlk olarak formülümüzü hatırlayalım. Delta H eşittir kırılan bağların toplam enerjisinden oluşan bağların toplam enerjisi çıkarılır. Ve bize bağ enerjileri şurada tek tek verilmiş ve bu bağ enerjilerinden yararlanarak hesaplamalarımızı yapalım. İlk olarak metan gazının oksijenle reaksiyonunda dört tane karbon hidrojen bağı kırılıyor, iki tane oksijen oksijen bağı kırılıyor. Oluşan bağlarda ise iki tane karbondioksit oluştuğu için karbondioksitte iki tane karbon oksijen bağı oluştuğu için daha doğrusu iki çarpı karbon oksijen bağ enerjisi değerinden şu şekilde sonucu buluruz. Daha sonra dört tane hidrojen ve oksijen arasındaki bağdan şu şekilde işlemlerimizi yaparız ve değeri buluruz. Ve oluşan bağ enerjilerinden toplam giren bağ enerjileri ile alakalı formülü şu şekilde yerleştirdiğimizde, yani bin beş yüz doksan sekiz ile bin sekiz yüz elli ikiyi toplarız ve kırılan ve oluşan bağları tek tek formüle yerleştirdiğimizde kırılan bağların enerjisi iki bin altı yüz kırk sekiz, oluşan bağların enerjisi üç bin dört yüz elli olduğuna göre reaksiyon entalpimizi eksi sekiz yüz iki kilojül olarak hesaplarız.
Kilojülü de şu şekilde düzeltelim bu arada. Bir sonraki reaksiyona geçelim. Metan ile flor gazı arasındaki reaksiyondan karbon tetraflorür ve hidrojen florür oluşuyor. İlk olarak dört tane karbon hidrojen bağının kırılmasından gereken enerji bin altı yüz elli iki ve dört tane flor flor bağının kırılması için gereken enerji altı yüz otuz iki. Bunları topladığımızda toplam bağ enerjisini iki bin iki yüz seksen dört olarak buluruz. Karbon tetraflorürde dört tane karbon flor bağı var. dört çarpı dört yüz seksen beşten bin dokuz yüz kırkı buluruz. Yine oluşan dört tane hidrojen flor bağından dört çarpı beş yüz altmış yediden iki bin iki yüz altmış sekiz kilojülü buluruz. Ve toplam oluşan bağlarda bin dokuz yüz kırk ve iki bin iki yüz altmış sekizi toplarsak dört bin iki yüz sekiz kilojülü elde ederiz. Delta H eşittir kırılan bağların enerjisinden oluşan bağların enerjisini çıkardığımızda değeri eksi bin dokuz yüz yirmi dört kilojül olarak hesaplarız. Yine bir diğer reaksiyona geçtiğimizde metan gazı ile klor gazı arasındaki reaksiyonda yine dört tane karbon hidrojen bağı kırılıyor. dört çarpı dört yüz altmış üçten on üçten bin altı yüz elli iki kilojül hesaplarız. dört tane klor, klor bağının kırılmasında dört çarpı iki yüz kırk üçten dokuz yüz yetmiş iki kilojül hesaplarız ve toplam kırılan bağların enerjisini iki bin altı yüz yirmi dört kilojül olarak hesaplarız. Oluşan bağlarda dört tane karbon klor bağı bin üç yüz elli iki kilojül olarak hesaplanır. dört tane hidrojen klor bağı bin yedi yüz yirmi dört olarak hesaplanır ve toplam oluşan bağların enerjisi üç bin yetmiş altı kilojül olarak bulunur. Delta H eşittir kırılan bağların enerjisinden oluşan bağların enerjisini çıkardığımızda sonucu dört yüz elli, eksi dört yüz elli iki kilojül olarak hesaplarız. Hesapları şu şekilde toparlayacak olursak, metanın flor gazı ile tepkimesinden bin dokuz yüz yirmi dört kilojül açığa çıkıyor. Metanın oksijen gazı ile tepkimesinden sekiz yüz iki kilojül açığa çıkıyor ve metanın klor gazı ile tepkimesinden dört yüz elli iki kilojül açığa çıkıyor. Burada dikkat etmemiz gereken delta H eksi sayısal değer arttıkça küçüldüğü, yani netice itibariyle karbon tetraklorürün oluşmasında entalpi eksi dört yüz elli iki büyüktür. Karbondioksitin oluşumunda, yani şu ikinci tepkimede şunu bir, iki, üç olarak gösterecek olursak üçüncü tepkimenin entalpisi büyüktür. İkinci tepkimenin entalpisi o da büyüktür. Birinci tepkimenin entalpisi şeklinde yazabiliriz.
Eğer soruda amaç en çok aç-, açığa çıkan ısıyı hesaplayınız şeklinde bize ifade edilmişse, birinci reaksiyonda açığa çıkan enerji miktarı bin dokuz yüz yirmi dört, daha büyük bir sayısal mutlak değere sahip. İkinci reaksiyonda eksi sekiz yüz iki ve üçüncü reaksiyonda da dört yüz elli iki. Bunların mutlak değerlerini ele aldığımızda bin dokuz yüz yirmi dört büyüktür sekiz yüz iki büyüktür dört yüz elli iki açığa çıkan enerji miktarları. Evet sevgili gençler, bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.